Kötü oynarsam Alperen'in yüzünden haberiniz olsun.
Hayır, kötü oynamayacaksın. Ben sana güveniyorum. Ben sana oynatacağım şimdi.
Niye kötü oynuyorsun kardeşim?
Bak olayımız şu.
Ultiyle beş kilim var kafada.
Arif'le senin olabildiğince T site'da çıktığınız her piki almanız lazım. Sizi buna göre oyun kuracağız.
O iş bizde ya.
He.
O iş bizde.
O zaten support oynuyor. Tamam. E ben de elimden geldiğince destekleyeceğim.
Abi.
Tamam işte.
İşte hata orada zaten. Benim support <laughs> oynamam lazım.
Yok, önemli değil. Bak Sky var. Ne yapacağımızı biliyoruz. Biz T'ye geçtiğimiz zaman Sky bulacağız. Sky'ın üstüne kuracağız. Tamam mı? Bak bu Phoenix falan eşek gibi koşar ha.
Belong.
Haberiniz olsun. Adamlar neon meonu falan var. Flash pick biliyorlarsa işimiz var yani.
Belong. Belong.
Söyleyeyim. Sovan'ın oka dikkat. Özellikle B site'da Neco.
Bir rol.
He?
Birbirinizi destekleyin. Tamam.
Ananı avradım.
Buraya böcek.
Git.
Bura var bura.
Git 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 git.
Döndüm ben. Tamam ben döndüm.
Arif.
Hepiniz
Ufak bir
O var.
Neco sen kal.
problem var.
Ben buradayım buradayım.
Neymiş?
Aferin.
Çok.
Tamam. Flash'ım var.
İşte bu. <laughs>
Flash'ım var.
Kim var?
Ahmet elbow pozisyon al lan.
Çek köyü.
Spike B'de düştü.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Nerede son?
Long'daydı. Long'daydı.
Spike B'de.
Şa yukarıda.
Nasıl long lan? Tamam.
Long'daydı.
Oha, zamanlamaya bak.
deme.
Ananı sikeyim. Neredeyim?
Kadar adam pikleme.
Tamam kanka.
Ee,
Elinize sağlık.
Oo, iyi kanka.
Oo, asansör. Neco seviyor. Hemen mi?
Az bekle.
Tamam.
Az bekle.
At.
attı.
Hamam var.
Ahmet var bura.
Hamam var.
Gel lan Arif yakına.
Bomba dostum yolda.
Geliyor.
Tahtayı tut. Sağ var, sol var. Ahmet ölme lan.
Hamam geri çıktı.
Arif T P olduk, vurduk gel.
Hamam var, dikkat edin.
Of. İki bekliyor, iki
Aldı.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
bekliyor. Çıkma Alperen. Çıkma çıkma. Sağlı sollu.
Low.
Bir düşman kaldı.
Tamam son shortta.
Maniki bekliyor.
Beşli bela.
Çok güzel.
O maniki <laughs> bekliyordu.
Kankam ben arkalı önlü yedim zannettim.
Efendim?
Koşalım mı bir yerden?
Gel.
Aa düştü. Aa ok at.
Yo yo Arif dur. Dur dur buraya koşma kanka.
Vazgeçtim.
Ben
Hamam yok, bilmiyorum.
Allah.
ben gidiyorum usta.
Dön.
Arif beni biliyorlar ya.
O seni çıkarmaya çalışacağım.
İki var.
Dur dur.
Yukarıda var biri. Camda var.
B'de düşman görüldü.
Önün kaynıyor.
Arkanda o geldi.
Spike B'de düştü.
Cam bir.
Lan lamba.
Cam cam öbürü.
Ahmet bakmıyor. Sağda.
Cam bir side.
Ayakta kalan son oyun.
Ulan sıkamadım ya.
Spike yerleştirildi.
Bok gibi oynadım.
kırk dört ya. Beni yedim. At kardeşim.
Bekle dur. Dur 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 dur.
Dur.
Burada var ha.
Sağ bir.
Bura hamam mı?
Kaç.
Long var.
Spike B'de düştü.
Gel lan gel, can vereyim.
Bölüm mü?
Kanka bilmiyoruz.
Bomba dostum
Ne oluyor oğlum?
Dolduruyorum.
Geliyor geliyor.
Kaçtım ben.
Gel gel double pick şuraya. Helal oğlum. Çok aldı.
Arif sende herhalde ya.
Ha burada abi.
B'de düşman görüldü.
Oğuz beni kaldır da.
Pik aldı, pik aldı, pik aldı, pik aldı.
Param.
Bir düşman kaldı.
A'ya gitti son.
Döndüm.
T P oldu. Sen de Arif aynen oradan gelecek. Sen bu oyunu çöz.
Kuruyor.
Kuruyor. Bekliyorum sizi.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Şurada kaçıyor.
Oğlum az yavaş lan.
A W P var şurada, alırsınız.
Çöz kardeş.
İşe yarayacağını mı sandın?
Nerede?
Koş koş.
Lan nerede aldın piç?
Koşuyor kanka bura. Ultiyi vurduk.
Ben de
yüz yirmi beş biri.
Baksana.
Çekiyorum.
Biri E S'li.
İşte operatör bekliyor ya.
Olur yok ya. Hiç olur yok ama.
Spike yerleştirildi.
bir lamba.
Toprağa dön.
Neon T mid de ya, short taraf.
City. Öldü City.
İkisi de short ya.
Bir düşman kaldı.
Lamba.
Son short.
Ayakta kalan son oyuncu.
A W P short. Hızlı oynarsan vurursun. Hızlı lan, koş koş. Önce adam ultide.
Koş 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 koş. A W P'yi de al da.
Düşünsenize. Şimdi ölüyormuşum.
Dur dur.
Çözen ya.
Oh!
Anayın namı.
Olmaz ya. Olmaz.
Ben döndüm. Ben döndüm.
Phoenix.
Bir kişi kalsın.
Sen dönmeseydin keşke.
Geri sayım başladı.
Lamba, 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 lamba.
Oy.
Ah, sikeceğim bunları.
Tam isabet. Sarmal bomba çıktı.
B döndüler ya kanka.
İzini buldum.
Eş.
Bir düşman kaldı. Orman kızı düştü. Spike yerleştirildi.
Atla. Helal lan Neco.
Clutch Master mısın lan?
Neco.
Yok değiliz.
Sky.
Yalnız ha.
Sky. Abi. Şeyin hatırını öldü lan. Taret'in hatırını öldü.
Dahi diye okunur.
Okudum çocuk pompalıyla koşuyor.
Çok geç ya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Beraber. Bayağı hamam geldiniz amına koyayım.
Reis burada abi şimdi. Olanın yarını yok.
Lan.
Dolduruyorum.
Arka geliyor.
Lamba var, lamba lamba.
Bir tane de arka var. Bir lamba bir arka. Last arka. Bir tane arka geliyor.
İkiler.
Tamam ben de.
Oo burası Spectre lan. Vallahi short'ta Spectre var.
Bir düşman kaldı.
Last short. Üstünde üstünde yüz on sekiz. Helal. Ben
Spectre al lan.
Amına koyayım bir tane asist yaptık adam vuramadı.
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Hadi hadi. Hep beraber ya.
Dikkat dikkat.
Short'ta değil mi?
Var.
Baba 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 baba. Oğlum oka bak. Kanka ok geliyor, ne yapayım abi?
Ahmet'i kaldırmayabiliriz.
Bu T P oldu lan kapıda.
Oy, adam
Pushluyor ha.
Yardımınız lazım. Neco?
T P oldu ya.
İyi savaştı.
Bir, bir daha var.
Alperen sumon var mı?
Ölüyüm ben.
Biliyorum, ona göre kaldıracağım.
Kaldır kaldır var lan.
Ultisi var ya.
Görevin daha bitmedi. Ne kaçırdım?
B side'dayım. Kuruyorum direkt.
Bomba! Bariyer kuruldu. Spike kuruldu.
Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor. Tarek gitti.
Bakma City'ye. Gerek var mı?
Yukarısı geldi. Yukarısı geldi. Huka.
Hiç oynamayın, hiç oynamayın. Ahmet özellikle sen hiç oynama.
Benim yerimi biliyor adam.
City.
Bir tane de City var.
Bir düşman kaldı.
Dead City.
Las Huka. Las Huka. Site'da şu anda.
Ben pikliyorum.
Helal.
Onu Ece şu arkaya bir alarm bot at.
Evet.
Alarm botu çıktı.
Tamam onu attım.
Oğlum onu çek oradan. Gelse haberimiz olur zaten.
Attım kur. Neco?
Geri sayım başladı.
Lan arkada adamlar ya.
Oğlum burada.
Oo.
Tamam.
Spike A'da düştü.
Ya şaka mı ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka geliyor. Phoenix döndüydü ama.
Ya sikeyim amına koyayım.
Spike yerinde.
Ultin de var Ahmet.
Bomba!
Burada.
Helal. Bir A W P.
Rengarenk.
Siteye pikle ya. Pikle siteye. Sikerim amına pikle.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Patrick!
Bilsin bilsin.
Ultim var.
Aynen ultim var. Yerini bilsin kanka. Aç ultiyi.
Aç direkt al ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
E, ele al.
Koşuyor.
Kaçıyor şu an.
Çanta yolda.
Cen var.
Bumbot bumbot.
Arkan solun.
Bomba!
Ahmet solun.
Helal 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 helal.
Tek tabanca.
Helal lan sana.
Helal lan.
Yürü lan abi.
Helal sana.
Çocuğun teri meri aktı.
Bravo Rey.
O da açtı Ahmet.
Sesin asla alçak.
Hiç.
Ahmet taşı bize Ahmet.
Ahmet baba. Ahmet baba.
Ahmet tişörtü çıkardı, odada sallıyor şimdi.
Neredesin? Ahmet baba neredesin? Ahmet baba sat onu Ahmet baba. Seninki de neymiş oğlum?
Hala Madrid.
Metal mi ama?
Oz deniyorum ya.
A'da düşman görüldü.
Yapacak bir şey yok.
Gel lan gel.
Ulti attım Evan. Oğlum buralar bomboş.
Değil amına koyayım ya.
Spike A'da düştü.
Altında adam var.
Öldü.
Vurdun değil mi onu?
Öldü öldü.
Öldü öldü.
Vuruyor mu?
Arka tepe. Var. Elektronik.
Bir düşman kaldı.
Yok.
Aa, aslanım benim.
Adam burada değil. Adam burada değil abi.
Arkaya dikkat. Bir yerde sprey bas.
Ben arkaya da.
Sprey basan sen misin?
Ben bastım ya.
Ahmet A W P.
Hamamda kanki. Bu çocuk orada beni tutuyor ya.
Tamam.
Yerleştiriliyor. Bomba!
Ah, kızdım ama.
Arkasına gidiyor.
Koş Arif koş. Koş koş koş. Bam güm koş. Allah'tan
Yaramı yi.
Şöyle
Sarmal bomba
Kırın ya.
Bizim eve geldi.
Botumu kırdılar. Senin için.
Halen botum yok artık.
Dolduruyorum. Bomba!
Kanka arkamız geliyor cayır cayır. Haberiniz olsun.
Ben hamam tarafından döndüm, arkaya bakıyorum.
Abi benim heal almam lazım.
Oyunu bir dondurun abi ya.
Gitsene gitsene gitsene. Git kanka git.
Abi ev de.
Hiçbir canımı doldurmam.
Şeye bastım.
Nereden biliyorum kanka iki var.
Ne görecekler ki?
Gel.
Uf.
Sol yakın Ahmet.
Oğlum bu
Ananı s**.
Hamam.
Yürü yürü.
Gitme gitme.
Ya tepe oldu, gel gel.
T P oldu.
Oğuz hamam var. Hamam var.
Sky hamamda. Sky hamamda.
Biliyorum biliyorum dur.
İzini buldum.
Reis Sky orada.
Biri orada. Son otuz saniye.
Allah'ım.
Sky hamamda.
Duvar kuruldu.
Arka gelir.
Arkam.
Bak
Vur onu ya.
Arkam.
short'tan gelecek diğeri.
Spike kuruldu.
Short geldi.
Bir düşman kaldı.
Helal. Sonuncu biliyorum.
Son geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal ya.
seksen seksen.
Helal.
Değillerdi.
Oğlum Oğuz Reis'e yüz dört vurmuşum ama.
Para var. Hadi. Hızlı ya, beklemeyin. Hızlı hızlı hızlı. Yürüyün arkasından, durmayın.
Orba alacağım. Orba alacağım.
Bomba!
Al ortalığı.
Gözlerini Çanta yolda. Geri sayım başladı.
Yürü Alperen, arkandan geliyor. Devam et.
T P geldi.
Gözlerini
T P geldi.
Helal lan. Arif devam edelim.
dolduruyorum.
Dur, mermim yok.
Bir düşman kaldı.
Kanka hadi. Neyi bekliyoruz?
Devam ediyor.
Dolduruyorum.
City'de.
Nerede?
Kanka kurmuşuz lan.
Ses var burada.
Tamam orada.
Burada. City'de adam.
Double aim.
Abi ben yattım.
Oyna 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 üstüne oyna üstüne oyna.
O sumo niye atan lan?
Kafanız karışsın diye.
Beni öldürmek için.
Gelsin en yakın Alperen.
Ha vallahi olur ha. Bayağı iyi olur hem
Bura
Pikleyin
de.
pikleyecek bak ona göre.
şurayı. Tamam pikleyin pikleyin.
Reis'in de ultisi var ha.
Ultim var.
Bana müsaade. Kaç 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 kaç. T P ol T P ol T P ol.
Buraya ben Yakın Oğuz. Sol. Çok güzel.
Kanka çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Ahmet bomba, Ahmet bomba, Ahmet bomba.
Ahmet bomba.
Pardon, çok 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 pardon.
Ölmeyin bak, can yok.
Ben arkaya
City kaynıyor. City kaynıyor. Ne onu bilmiyoruz.
Bak.
Ne on arka?
Arka arka bir arka bir.
Ne on arka? Ne on arka?
kırk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ahmet yapma la.
yüz on beş vurdum ya.
Neco alabilirsin.
Gitti taret.
Bekle.
İnşallah.
Sırayla aç.
Sarmal bomba çıktı.
Aç baba. Kırılmadan aç.
Sarmal bomba çıktı.
Çok iyi.
Çözemez. Aldım piki. Hadi oğlum.
Bir ihtimal.
altmış iki vurmuşum ya.
Aldık, değil mi?
Abi çözemez.
Aldı.
Aldık.
Oyun bizde.
Aldık.
Tek tabanca.
Yes!
Helal lan.
Abi Neon'u da altmış iki vurmuşum ya. altmış iki herifi.
Son sayı.
Vurmuş.
Şimdi ne yapacağız?
Beyler ultim yok artık, sizi yönlendiremem.
Arif'in var ama.
Beyler.
Oğuz. Oğuz, Oğuz arkaya, arkaya,
Bunlar da iki kişi var.
Koşayım.
arkaya, arkaya.
Biri bunu alabilir mi?
Nereye koşayım?
Teşekkür ederim.
Vallahi koş.
Nereye?
Koşmaktan.
Nereye?
Ama işte bence short ya. A short.
Ulti basıp koşuyorum.
Abi short'tan Q'la hızlı girebilirim.
Aynen.
Basıp koşacağım direkt.
Arif direkt var ya, side'ın sağına doğru koş kanka şöyle.
Savaş. Alarm botu kuruluyor.
Basıp
Orada mutlaka oynayan
Spike alın ya.
koşacağım nerede?
oluyor zaten.
Basıyorum.
Ahmet,
Hı hı.
Spike at abi.
bombaya at Arif, bombaya at.
Dikkat dikkat.
Oğlum Ahmet'e gitti aman
Ahmet de bombaya.
Tamam tamam Ahmet.
koyayım.
Ben de artık. Solda bak.
Oo, seksen o.
Sova okunu sikeyim.
Heaven, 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 heaven.
Oğuz burada üstünlük kurmamız lazım.
Evet.
Şakasız.
Arkaya alın bak.
Başka?
Çok güzelsin Ahmet. Ahmet City komple al. City komple al. Herif
Oğlum iki
Tamam birini biliyoruz.
Heaven'a çık.
zannettim Heaven'daymış ya.
Heaven'da. Doğru duydun, arkadan atladı.
Düşman kaldı.
Çok güzelsin oğlum.
Son hamam önü.
Ben yedim.
Bekliyorum.
Çok güzelsin.
Uy.
Çok güzel abi, oyun böyle oynanıyor.
Saldıranlar kazandı.
Çok güzelsiniz.
Helal olsun.
Siktirin gidin amına koyayım.
Alperen'cim benim o e, clutch attığım round'u editlersen sevinirim.
Ana biz kayıt açtıydık la. Dur kapatalım ama.